Az önce sizlere demiştik, hem El Cezire hem de Associated Press tarafından, yani uluslararası basın tarafından kullanılan bir binaydı aynı zamanda. Her ne kadar İsrail orası Hamas'ın istihbarat bürosu gibi çalışan bir bina dese de gerçekten orada basın mensupları görev yapıyordu ki biz bu bilgiyi biliyorsunuz Anadolu Ajansı'ndan canlı yayında sizlerle paylaştık. Şimdi o binanın yıkılma anının farklı açıları da geldi. Birazdan onu paylaşacağız sizlerle. Bakın şu an o görüntüleri birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Gerçekten çok ibretlik, dehşet verici görüntüler. Birazdan gideceğiz ama Amerika ile ilgili önemli bir bağlantımız var. Çünkü biz Amerika'nın tutumunu da biliyoruz. Yani en başında ne dedi? İsrail kendini savunma hakkını kullanıyor dedi. Ve bu söylemle başlayan desteğini de sürdürdü. Ancak farklı görüşler de var. Demokrat Senatör Bernie Sanders'tan Washington'a yapılan çağrıyı konuşacağız. Ve bu çağrı ne kadar etkili olur? Sevgili Ali Çınar bizlerle birlikte. Ali hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Uğur Bey, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ali, bu Bernie Sanders'ın, demokrat senatörün hani Beyaz Saray'a daha itidalli olun, tarafsız olun çağrısı ses getirir mi sence? Bir de genel olarak Amerika'da son son ne konuşuluyor?
Açıkçası çok fazla ses getirmez. Zira Bernie Sanders da Yahudi asıllı bir senatör. Dün New York Times'a verdiği demeçte herkes İsrail'in kendini savunma hakkını belirtiyor. Ama neden kimse Filistin'in kendi savunma hakkını belirtmiyor diyor bir açıklaması var. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin rotasını değiştirerek tarafsız olması çağrısında bulundu. Aslında çok dikkate değer önemli bir makale olduğunu söyleyebilirim New York Times'da. 2 gün önce de Amerikan Temsilciler Meclisi'nde 435 tane üyeden sadece 25 tane Demokrat Partili üye Dışişleri Bakanı Blinken'a mektupta bulunarak Amerika'nın İsrail'e diplomatik baskı yapmasını istedi. Yani genel olarak cılız sesler çıkıyor hem temsilciler kanatta hem de senato ayağında. Tabii Bernie Sanders ileri grupta olduğu için, insan haklarını önemsediği için bu tarzda çıkışları daha önceden vardı. Ama bu Biden yönetimi değil, Amerika'nın Orta Doğu politikasında İsrail'le beraber çalıştığını ve İsrail'in ulusal güvenliğinin öncelikli olduğunu biliyoruz. O nedenle bunu ben sadece Biden yönetimi olarak değil, genel Amerikan politikasında her zaman İsrail haklıdır merkezi içinde görmekte fayda var. Ama hem Amerikan kamuoyunda hem medyasında hem de Biden yönetiminde tamamen İsrail odaklı açıklamalar gelmeye devam ediyor.
Şimdi sevgili Ali Çınar, tuhaf bir şey yapacağım. Belki canlı yayında bir ilk. Sana bir soru soracağım ama muhatabı sen değilsin. Yani şunu soracağım ama fikrini merak ediyorum. Yahu daha kaç tane masum Filistinlinin ölmesi gerekiyor Amerika yönetiminin tavrını değiştirmesi için?
Şimdi bunu Amerika'daki sokaktaki halka sorduğumuzda da yanlı olarak kamuoyu verdiği için ama Filistinliler de bilhassa Hamas İsrail'e saldırıyor. O nedenle kendini müdafaa ediyor. Yani Amerikan tabanında dahil algı Hamas'ın İsrail'e saldırdığı, bu nedenle de İsrail'in karşı cevap verdiği. Yani şurada üzücü olan sadece Amerika değil, uluslararası örgütler, Birleşmiş Milletler ve diğer örgütlerin de en azından çocuklara, kadınlara yapılan bu şiddete karşı ses çıkarmaması, kuru demeçler vermesi çok üzücü. Maalesef bunu ileride tarih tabii daha bize gösterecek, kararını verecek ama Amerika Birleşik Devletleri genel olarak İsrail konusunda geri adım atmayacak ki Bernie Sanders şunu dedi, iki devletli çözüm. Ama çok cılız sesler geldiği için de buradan çok umutlu bir aksiyon beklememek lazım.
Ah sevgili Ali Çınar, ne güzel söyledin. Valla sen Amerika'da olduğun için ben diğerlerini saymadım. Onları zaten en başta saymak lazım ama çok teşekkür ederim hatırlattığın için. İki devletli çözüm de ah biz Kıbrıs'tan o senaryo, o filmi izledik de yıllardır. Neyse. Şimdi ama bir sorum daha var önemli sevgili Ali Çınar. Bu demokratlar Biden yönetimine baskıyı arttırır mı sence? Oradan bir sonuç çıkar mı?
Çok arttırmaz. İlk başta seçim sonrası ileri gruplar Biden yönetimine birkaç bakan vermişti. Yani istediklerini yaptırmaya çalışıyorlar. Ama genel olarak tam etkileri yok. Zaten Biden'ı aşan bir konu. İsrail konusu ulusal güvenlik konusu olduğu için Biden, Demokratlar, Cumhuriyetler bu konuda çok partiler üstü bir konu olarak bakıldığı için Biden'ın çok etkisi yok açıkçası. Demokrat Parti'de de ne kadar dediğim gibi maalesef cılız sesler çıksa da Biden'a karşı bir etkisinin olacağı beklenmiyor. Ama bu tarzdaki demeçler en azından ya vicdanlı bazı kongreleri, senatörler de bunu dile getiriyor denmesi bile aslında önemli.
Çok teşekkürler Ali Çınar katkılarından dolayı.